Üstadım, HAZRETİ Mehdi Aleyhisselam'ı diğer mücedditlerden ayıran vasıf nedir?
Gerçi her asırda hidayet edici bir nevi Mehdi ve müceddit geliyor ve gelmiş. Fakat her biri üç vazifelerden birisini bir cihette yapması itibariyle ahir zamanın büyük Mehdi unvanını alamamışlar. Bediüzzaman bu sözünde Kur'an ahlakını dünya üzerinde hakim kılmak amacıyla önceki asırlarda da bazı Müslüman şahısların geldiğini, ancak bunların hiçbirinin ahir zamanda Hz. Mehdi'nin yapacağı üç önemli görevi bir arada yerine getirmediklerini ifade etmiştir. Bu sözüyle Bediüzzaman Hazretleri geçmiş dönemlerde gönderilmiş olan mücedditlerle Hz. Mehdi arasındaki farkı açıklamış ve Hz. Mehdi'nin hangi özelliğiyle bu mücedditlerden ayırt edilebileceğini bildirmiştir. Bediüzzaman eserlerinde Hz. Mehdi'den önce gelen mücedditlerin onun üç vazifesinden birini yerine getirdiklerini ve bu açıdan bir nevi Mehdi ve müceddit görevi üstlendiklerini söylemiştir. Ancak Bediüzzaman üç vazifenin üçünü birden yerine getirecek olan kişinin yalnızca Büyük Mehdi olacağını ve bu özelliğiyle diğer mücedditlerden ayırt edileceğini belirtmiştir. Nitekim Bediüzzaman'ın kullandığı bir nevi Mehdi ifadesi de bu durumu açıklamaktadır. Bediüzzaman geçmişte gelen ve Hz. Mehdi'nin üç büyük görevinden yalnızca bir tanesini yapan kimselerin gerçekte ahir zamanın beklenen Mehdi'si olmadıklarını, bu kimseleri bir nevi Mehdi olarak nitelendirerek ifade etmiştir.